Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde yemyeşil kırların ve pırıl pırıl akan nehirlerin bulunduğu güzel bir ülkede çocuk sahibi olmayı çok isteyen iyi kalpli bir kadın yaşarmış. Bu kadın günlerini dualar ederek geçirirmiş. Bir gün komşusu ona sihirli bir tohum vermiş ve şöyle demiş: Bu tohumu bir saksıya ek. Eğer gerçekten temiz bir kalbin varsa dileğin gerçekleşebilir. Kadın tohumu büyük bir özenle ekmiş ve onu her gün sevgiyle sulamış ve bir sabah çiçek açmış. Ama bu sıradan bir çiçek değilmiş. İçi ışık gibi parlıyormuş. Kadın büyük bir merakla çiçeğin yapraklarını aralamış ve küçücük bir kız çocuğu görmüş. Kız o kadar küçükmüş ki ancak bir parmak boyundaymış. Bu yüzden kadın ona parmak kız adını vermiş. Kadın parmak kıza annelik yapmış. Ona özenle bakmış. Ona küçük bir ceviz kabuğundan yatak yapmış ve gül yapraklarından yorgan örtmüş. Parmak kız da mutlu bir şekilde annesiyle yaşamaya başlamış. Ama bir gün bütün hayatı değişmiş. Parmak kız bir gece ay ışığında suyun yüzeyinde yaprak kayıkla süzülerek şarkı söylüyormuş. O kadar güzel bir sesi varmış ki nehirde yaşayan yaşlı bir kurbağa onu duymuş ve hemen oğluna bir eş yapmak istemiş. Bu kız tam oğluma göre demiş ve bir sıçrayışta onu yaprağın üzerinden kapmış. Parmak kız çığlık atmış ama nafile. Kurbağa onu nehir kıyısındaki çamurlu eve götürmüş. Güzel kız, oğlumla evleneceksin. Kurbağa oğlunu çağırmış ama oğlu çirkin, miskin ve koca gözlü bir kurbağaymış. Parmak kız korkudan titremiş. Hayır, burada kalmak istemiyorum diye yalvarmış. Ama kurbağa onu dinlememiş. Parmak kızı bir nilüfer yaprağının üzerine koyup kaçmasını engellemiş. Tam üzüntü içinde beklerken nehirde yaşayan bir grup minik balık onu fark etmiş. Zavallı kız, onu bu çamurlu suya mahkum edemeyiz. Ve balıklar nilüferin sapını gizlice kemirerek yaprağı serbest bırakmışlar. Parmak kız yaprağıyla birlikte nehirde sürüklenerek kaçmayı başarmış. Ama macerası daha yeni başlıyormuş.
Parmak kız yaprağıyla sürüklenirken ormanın derinliklerine ulaşmış. Orada büyük bir çekirgeyle karşılaşmış. Ne kadar küçüksün, burada tek başına ne yapıyorsun? Parmak kız başından geçenleri anlatmış. Çekirge üzülmüş ve ona yardım etmeye karar vermiş. Beni takip et, seni güvenli bir yere götüreceğim. Ve böylece parmak kız çekirgenin sırtına binerek orman boyunca ilerlemiş. Ama bu sefer de başka bir tehlike belirmiş. Parmak kız ve çekirge büyük bir ağacın yanından geçerken koca siyah bir böcek onları fark etmiş. Ne kadar güzel bir kız, onu kaçırmamalıyım. Böcek hızla uçarak parmak kızı çekirgenin sırtından kapmış ve havaya kaldırmış. Seni böceklerin kraliçesi yapacağım. Parmak kız korkmuş ve bütün gücüyle böceğe karşı koymuş. Ama böcek onu bir ağacın dalına bırakmış ve diğer böceklere seslenmiş. Bakın ne kadar güzel. Ama diğer böcekler parmak kızın onlara hiç benzemediğini, çok farklı olduğunu söylemişler. Onun kanatları yok, o bir böcek bile değil. Siyah böcek utanmış ve kızmış. Parmak kızı bırakıp uçup gitmiş. Parmak kız yine yalnız kalmış. Parmak kız soğuk ve karlı bir mevsime yakalanmış. Aç, susuz ve titreyerek yürürken nazik bir tarla faresi ona rastlamış. Ah zavallı kız, gel benimle yuvamda kal. Parmak kız fareyle birlikte yer altındaki sıcak yuvaya gitmiş. Fare ona sıcak bir yuva, yiyecek ve barınak vermiş. Ama bir gün fare parmak kıza kötü bir haber vermiş. Arkadaşım Bay Köstebek seni çok beğendi ve seninle evlenmek istiyor. Parmak kız korkmuş. Çünkü Bay Köstebek gözleri kör, suratı soluk, yaşlı bir adam gibiymiş ve yer altında yaşamak istiyormuş. Ama fare ısrar etmiş. O çok zengin, sıcak bir yuva verecek sana. Parmak kız üzülerek güneşin ışığını, çiçekleri ve kuşların şarkılarını özlediğini söylemiş. Ama fare onu dinlememiş. Tam düğün günü yaklaşırken parmak kız büyük bir karar vermiş.
Bir gün parmak kız yer altındaki tünelleri keşfederken yerde hasta ve yaralı bir kırlangıç bulmuş. Ona nazikçe yaklaşmış. Onu sıcak yapraklarla örtmüş ve ona yiyecek getirmiş. Kırlangıç iyileşmeye başlayınca parmak kıza minnettarlıkla bakmış ve şöyle demiş: Beni iyileştirdiğin için seni asla unutmayacağım. Eğer buradan kaçmak istersen seni kanatlarımın üzerine alır ve uzaklara götürürüm. Düğün günü geldiğinde fare ve Bay Köstebek parmak kızı yanlarına çağırmışlar. Ama tam o sırada kırlangıç bir pencereden içeri süzülmüş ve parmak kıza kanatlarını açmış. Hadi gel benimle uzaklara, özgürlüğe uçalım. Parmak kız hiç düşünmeden kırlangıcın sırtına atlamış ve yer altından kaçmış. Kırlangıç parmak kızı sıcacık, rengarenk bir çiçekler ülkesine götürmüş. Burada çiçeklerin içinde yaşayan bir prens varmış. Parmak kız prensle tanışınca şaşkınlık içinde kalmış. Çünkü o da onun gibi küçücükmüş. Prens parmak kıza gülümsemiş ve şöyle demiş: Ben Çiçekler Krallığı'nın prensi Perus. Bizimle yaşamak ister misin? Parmak kız çok mutlu olmuş ve prensle rengarenk çiçeklerin arasında bir sarayda yaşamaya başlamış. Prens ona göz kamaştıran altın kanatlar hediye etmiş ve artık parmak kız da uçabilirmiş. Böylece parmak kız gerçek yuvasını bulmuş ve sonsuza kadar mutlu yaşamış.